Ne güzel yapıyor oğlum? Ne güzel yapıyor?
Anlat, şöyle anlat.
Dur, dur. Dur.
Şerefsiz. altmış iki yaşında adamım lan. Bana mı vuruyorsun lan sen?
Niye ilgileniyorsun lan çocuklarla ha?
Ha? Kim gidiyor lan çocuklarla?
Çocuklarla niye ilgileniyorsun lan?
Kim ilgileniyor?
Kimsin sen?
Ulan o çocuklar
Neysin? Anası mısın? Babası mısın? Nesin?
bana bak bana.
Ha?
Orada o çocuklar torunun yaşında çocuklar.
Tramvay mısın lan sen? Lan? Sen nesin oğlum?
Bunu yapma.
Tanımıyorum yaşından bak.
Şerefsiz. Bir şey mi yaptın lan? O çocuklara gidip soracaksın lan.
Ulan! Ulan şekilli! Şekilli konuşma bana! Amını siktimi! Bana şekilli konuşma!
Çocuklara soracaksın. Karışma karışma.
Bana şekilli konuşma, mezarını sikerim!
Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak.
Amını sikerim!
Bırak oğlum yaşlı adam ya.
Amını siktimin! Senin var ya oğlum!
Karışma.
Gırtlağını sikerim lan!
Oğlum karışma.
Seni burada olduğun yerden amına korusun!
Oğlum karışma.
Amını siktimin!
Şerefsiz.
Şerefsiz lan! Şerefsiz lan! Amını
Ya karışma oğlum. Bir dakika lan.
Lan seni!
Ya bir dakika.
Amına soktum çocuk! Bu yaşta çekilme bu lan bana!
Ulan ben. Ulan ne şekil yapıyorsun?
Yaşını ortadan amcık kafa dibine!
Terbiyesiz.
He?
Sen yapıyorsun lan.
Dibine, ulan oğlum şekilli konuşma!
Sen şimdiki adamsın.
Ya bırak ulan.
Aslı adamsın lan.
Amını, amını sikerim bak. Lan amını sikerim seni.
Yapma aslı adam.
Amını sikerim bak. Amına soktum kafa bir Allah.
Allah. Ya bırak oğlum ben lan. Kalk kalk kalk.
Buna soktum ibnesi.
Kalk kalk.
Bir de polis arıyor Osman diye, oğlum diye.
Kalk kalk. Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Ne mevzu nedir? Mevzu nedir? Hele kalk.
He?
Bir dakika bırak oğlum bırak hele ya. Yaşlıdır oğlum ya. Bırak yaşlı adamı bırak.
Yaşlısını sikeyim onu.
Kardeşim orada. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Ne oldu mevzu nedir? Mevzu nedir? Şimdi çocuklar gelmiş yanımıza.
Hı?
Orada bebeler.
Ne işin var lan senin üç saattir yatakta ha?
Kardeş.
Üstünü başını değiştirme değiştirme ha?
Kardeş ben orada bir de işte havlu verdim kuruldu.
He? Ne etsin oğlum kucağına alıp kaldırıyorsun ha?
Bebe sekiz yaşında çocuk ya. O kadar da olur.